Cumhuriyet Halk Partisi İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun valilere müsteşarım üzerinden talimat gönderdim, C H P il başkanlarını bundan sonra şehit cenazelerinde protokole kabul etmeyin diye şeklinde açıklamasına seksen bir ilde eş zamanlı düzenlediği basın açıklamasıyla tepki gösterdi. C H P Düzce İl Başkanı İlhan Duru da yaptığı basın açıklamasında genel merkez tarafından hazırlanan ortak açıklamayı okudu.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, valilere Cumhuriyet Halk Partisi il başkanlarını bundan sonra şehit cenazelerine protokole almayın talimatı verdim sözleriyle toplumsal çatışma ve kaos çağrısı yapmıştır. Bu sorumsuz ve had, e, hadsiz tutum açıkça ateşle oynamaktır. Şehitlerimiz arasında ayrım yapan anlayış şimdi de şehit cenazeleri üzerinden milleti bölmek peşindedir. Şehitlerimiz siyasi partilerin değil, milletimizin evlatlarıdır. AK Parti Genel Başkanı Erdoğan bu açıklamanın neresindedir? Eğer bu açıklamayı reddedip derhal İçişleri Bakanı hakkında gereğini yapmazlarsa bilinmelidir ki bu münferit birinin densiz bir açıklaması olmaktan çıkar, derin mahfillerde hazırlanmış soysuz bir kaos planı olduğunu gösterir. Daha yeni tamamlanan seçimlerin toplumda gerilimlere yok edip sükunet ve huzuru tesis etmesi beklenirken toplumu terörize eden bu açıklama eğer densiz bir çıkış değilse o zaman yeni dönemin çatışma ve kaos üzerinden kurgulanacağının delilidir.
Duru, ortaya çıkabilecek olayların tek sorumlusu Süleyman Soylu ve ona imkan veren iktidardır diyerek açıklamasına şöyle devam etti.
Terörün kökünün kazınması ve bir daha şehitlerimizin gelmemesi en büyük arzumuzdur. Ancak şehit cenazeleri olması durumunda bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da bütün yöneticilerimiz, milletvekillerimiz, il başkanlarımız ve örgütlerimiz tam kadro halinde orada şehitlerimin huzurunda olacaklardır. Hiç kimsenin bunu engellemeye gücü yetmeyecektir. Ortaya çıkabilecek olayların tek sorumlusu Süleyman Soylu ve ona imkan veren iktidardır.